Tam sayıları asal çarpanlarına ayırma. Birinci bölümü olan asal çarpan algoritmasını yani bölen listesini anlatmıştık. Şimdi ikinci bölümü bir doğal sayının asal çarpanlarının çarpan ağacı ile gösterilmesi. Bir sayıyı tam bölen sayılara o sayının çarpanları denir. Bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Örnek 1'e bakalım. 32 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı ile gösteriniz. 32 2'ye bölersem 16, 2 çarpı 16 şeklinde yazarım. 16'yı 2 çarpı 8 şeklinde yazarım. 8'i 2 çarpı 4 şeklinde yazarım. 4'ü de 2 çarpı 2 şeklinde yazarım. 32 eşittir. İkileri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bu da eşittir. 2 üzeri 5. 2 üzeri 5'i şöyle 5'i biraz daha üslü şekilde yazarsam veya şuraya yazacağım. 2 üzeri 5 şeklinde yazarım. Yaptığımız işlem şu. 32'yi şöyle yazıyorum. Bunu şöyle bir çatal yardımıyla 2 çarpı 16 şeklinde yazarım. Sonra 16'yı 2 çarpı 8 şeklinde yazarım. 8'i 2 çarpı 4 şeklinde yazarım. 4'ü de 2 çarpı 2 şeklinde yazarım. Bu 32, 32 eşittir. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde yazarım. Yani 5 tane 2'nin çarpımı şeklinde yazarım. 1, 2, 3, 4, 5. O da eşittir 2 üzeri 5 şeklinde ne yaparım? Asal çarpanlarına ayırmış olurum. Örnek 2. 72 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı ile gösteriniz. 72'yi 2'ye bölerim. 36. Ben bunu 2 çarpı 36 şeklinde yazarım. 36'yı 2'ye bölerim. 36'yı 2 çarpı 18 şeklinde yazarım. 18'i 2'ye bölerim. 2 çarpı 9 şeklinde yazarım. 9'u 3'e bölerim. 3 çarpı 3 şeklinde yazarım. 72 2 çarpı 1, 2, 3 çarpı 2 çarpı 2 3 çarpı 3 1, 2, 3, 1, 2. Bunu da 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde asal çarpanlarına ayırmış olurum. Buradaki 2 ve 3 asal sayıdır.
Örnek 3. 48 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı ile gösteriniz. 48'i 2'ye bölerim 24. 2 çarpı 24. 24'ü 2'ye bölerim 2 çarpı 12. 12'yi 2'ye bölerim 2 çarpı 6. 6'yı da 2'ye bölerim 2 çarpı 3. Yani 48 2 çarpı 2 4 tane 2 çarpı 3 şeklinde yazarım. O da eşittir 2 üzeri 4 çarpı 3 şeklinde. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 şeklinde yazarım. Şimdi bunu başka nasıl yapabilirdik? Bölen listesiyle yaparım. Bölen listesinde şöyle hazırlıyorum bunu. 2'ye böldüm 24. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. 48 eşittir 2 üzeri 4 tane 2, 2 üzeri 4 çarpı 3'üsü 1 şeklinde yazmış olurum. Dördüncü sorumuz 120 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı ile gösteriniz demiş. Şimdi 120 2'ye bölünür. Ben bunu 2 çarpı 60, 62'ye bölünür 2 çarpı 30, 32'ye bölünür 2 çarpı 15, 15 3'e bölünür 3 çarpı 5 şeklinde yazarım. 120 eşittir. 3 tane 2'yi çarpıyorum. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. 1, 2, 3. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 3 çarpı 5. O da eşittir. 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazmış oldum. Eğer ben bunu bölen listesiyle yani asal çarpan algoritması ile yaparsam 120'yi şöyle yaparım. 2'ye böldüm 60. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 120 eşittir 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5. Şurayı 2 üzeri 3 şeklinde yazarım. Çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazdım. Örnek 5. 280 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı ile gösteriniz. 282'ye bölünür 2 çarpı 140 şeklinde yazarım. 140 da 2'ye bölünür 2 çarpı 70 şeklinde yazarım. 70 de 2'ye bölünür 2 çarpı 35 şeklinde yazarım. 35'i de 5 çarpı 7 şeklinde yazarım. 280 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 7. Şöyle yuvarlak içine alıyorum daha iyi anlamanız için. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 7. O da eşittir 2 üzeri 3 çarpı 5 çarpı 7 şeklinde asal çarpanlarına ayrılmış olur.
Örnek 6. 200 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı ile gösteriniz. 200'ü 2'ye böldüm 100, 2 çarpı 100. 100'ü 2'ye böldüm 50, 2 çarpı 50. 50'yi 2'ye böldüm 25, 2 çarpı 25. 25'i 5'e böldüm 5 çarpı 5 şeklinde yazılır. Bunu da 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 şeklinde yazarım. 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 üzeri 3 çarpı 5 çarpı 5. 5 üzeri 2. Asal çarpanlara ayrılmış şekli. Bu çarpan ağacı ile hazırlanış şekli. Ben bunu da bölen listesiyle ya da asal çarpan algoritması ile de yapabilirim. 200'ü 2'ye böldüm 100. 100'ü 2'ye böldüm 50. 52'ye böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 200 eşittir 2 üzeri 3 5 üzeri 2. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 şeklinde verilen tam sayıları, pozitif tam sayıları çarpan ağacıyla veya bölen listesiyle ne yaptım? Gösterdim. Asal çarpanlarına ayırdım. Sevgili öğrenciler, bir pozitif tam sayının asal çarpanlarına ayrılmasını hem çarpan ağacıyla hem de bölen listesiyle gösterdim. Bölen listesine aynı zamanda asal çarpan algoritması denir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.